Çocuklar merhaba, ne yapıyorsunuz? İyi, sen ne yapıyorsun? Baykuş kız nerede çocuklar? O biraz rahatsız. Hastalandı, evde yatıyor. Tamam hadi hazırlanın, sizi biraz buz patenine götüreyim. Yaşasın, oley, hadi gidelim. Ay kızı, ay kızı.
Ne?
Ba- Kedi çocuk ve kertenkele çocuk buz patenine gidecekler. Konuşurlarken duydum. Ya öyle mi? Hadi hemen buz patenine gidip onlara bir tuzak kuralım.
Hadi.
Tamam hadi gidelim biz onlardan önce. İşte geldik buz patenine. Ne yapacağız şimdi ay kızı? Sen şimdi benim dediklerimi yap. Şuradan iki tane delik açacağız onlara. Kayarlarken içine düşecekler.
Hadi.
Sonra da donacaklar orada, tamam mı? Tamam hadi gidip çıkaralım.
Tamam.
Gel şuradan iki tane açalım delik. Ah ah, bir tanesini çıkardım. Ay kızı bu su çok soğuk. Ben çok üşüyorum. Konuşma hadi, dediklerimi yap. Çabuk ol, biraz hızlı ol. Birazdan gelirler. Tamam. Aa, bir taneyi çıkardım. Şimdi sıra ikincide. İşte ikinciyi de çıkardım. Hadi çabuk gidip saklanalım bir yerlere. Tamam hadi gidelim ay kızı. İşte geldik çocuklar. Hadi patenlerinizi giyip buzda kayabilirsiniz. Ay burası çok güzel, çok güzel. Değil mi kedi çocuk?
Evet.
Hadi gel patenlerimizi giyip piste çıkalım. Baksana kedi çocuk nasıl kayıyorum. Ay düştüm ya. Eğleniyor musun kedi çocuk? Aa, suya düştüm eyvah. Burayı kim kırdı böyle? Bu su çok soğuk, şimdi donacağım. Ne oldu kertenkele çocuk, ne oldu? Baksana bize tuzak kurmuşlar, suya düştüm. Dur sana yardım edeyim de çıkarayım seni. Tut elimi. Ay ayaklarım dondu kedi çocuk. Şurada biraz ısınayım. Kim yaptı bu kötülüğü? Bakımını yapmıyorlar mı bu patenlerin? Evet baksana ayaklarım çok üşüdü. Biraz daha iyi misin kertenkele çocuk? Evet biraz daha iyiyim ama kim yaptı bunu bilmiyorum. Ayaklarım çok üşüdü. İstersen eve gidelim artık. Tamam hadi gidelim. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız bunu bize kim yaptı?
Yorumlarda görüşürüz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki sefere öcümüzü alacağız onlardan. Bize bunu kim yaptıysa yorumlara yazın, olur mu?